bakkal amca bir din ver bana şöyle yüz gram. içinde hem komedi hem de biraz dram. Öyle bir din olsun ki bizi fazla sıkmasın. Her yerde ahlak diye karşımıza çıkmasın. Ramazanda otuz gün vücut girsin bakıma ama bayram gelince karışmasın rakıma. Bırakalım insanlar her türlü haltı yesinler. Ne yani? biz Müslüman değil miyiz desinler. Bir din ver ki içinde birazcık kahve falı ve üstünde bir kaşık sosyetik mevlit balı. Arasında bir dilim kaşar yaşar olmalı. Böylece kalplerimiz hidayetle dolmalı. Bakkal amca bir din ver zor da Allah diyelim. Açılınca kapılar haydi Allah diyelim. Alimler ehli cümbüş, fetvalarda varyasyon, biraz Budist felsefe, biraz reenkarnasyon. Bir din ki insanları hayallere daldırsın, tüm cinsel yasakları yürürlükten kaldırsın. Eroslar, Afroditler sokaklarda çıldırsın ve bu çılgın tanrılar şeytanları yıldırsın. Açılsın sahillerde beş yıldızlı mabedler, Diskolarda, ruflarda yapılsın ibadetler. Bir din ver ki her akşam sofraları kuralım, kadehleri dua ile birbirine vuralım. Ahlak mahlak üstüne biraz kafa yoralım. Memleketin şu hali ne olacak soralım. İlerleyen saatte dansöz çıksın masaya, Allah rızası için pamuk eller kasaya Ne kadar yardımsever olduğumuz görülsün Ellerimizden söze merhametle sürülsün Cinsiyetler arası ortak pazar kurulsun Böylece irticaya büyük darbe vurulsun Bakkal amca Bir din ver açık olsun tavize Rahatlatsın bizleri Tatlı baksın faize Madem ki faiz dedik, hazır girdik damardan. Bir dil ver ki bizleri men etmesin kumardan. Piyangolar, totolar birer hayır kurumu. Bazı yobaz kafalar görsünler bu durumu. Gece gündüz borsada hayal kursun alıklar. Yesinler küçükleri bazı büyük balıklar. Bir dil ver ki bıraksın şu rüşvetin peşini amir, memur, sekreter herkes bilsin işini. Bu bilimsel metotla çözersek biz bu işi korkarım kalmayacak zekat verecek kişi. Lügatlerden silinsin artık şeref, şahsiyet. Dalgalı kura geçsin edep, haya, haysiyet. Körler ile sağırlar koltukları kapsınlar. Ellerinde yağdanlık birbirine tapsınlar bakkal amca bir din ver Kaşlarını çatmasın Kubbesi minaresi aman derin batmasın Temizlensin camiler tabut mabut kalmasın Bundan sonra Azrail kapımızı çalmasın Dostlarım Sanmayın ki taş devrinden gelirim Bakkaldan din istenmez Bunu ben de bilirim İstedim ki bu şaka sizi biraz güldürsün, güldürürken biraz da gerçeği düşündürsün.